Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir halka arz başvurusu, yeni bir halka arz haberimiz var. O yüzden Forte'nin grafiğiyle ekranımızı, videomuzu açıyoruz ki yeni halka arz olacak hisselere buradan bir kulağını çekmiş olalım. Bakın, yeni halka arz olacaksınız ama Forte'nin şu grafiğinin şu güzelliğine bakın. Siz de böyle halka arz olun demek istiyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altıncı tavandan sonra aslında her gün böyle ufak ufak alım fırsatları vermiş ama ne yazık ki biz alamadık. Bugün geldiği noktada kırk bir T L Forte. Arkadaşlar, yeni halka arzımız Durukan Şekerleme Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi S P K'ya taslak izahatname başvurusunda bulunmuş, halka arz başvurusunda bulunmuş. Halka arz analiz profilinden Twitter'da paylaşılmış bu genel bilgileri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Biz de bu halka arza katılacağımızı buradan da belirtelim. Dağıtım şekli tamamı eşit arkadaşlar. Dağıtılacak pay adeti on beş milyon lot. on iki milyon beş yüz bin lot sermaye arttırımı olacak. iki buçuk milyon lot ortak satış olacak. Şu ortak satışını sevmiyoruz ama olsun. Yine de güzel. Halka açıklık oranı halka açıldıktan sonra, arz edildikten sonra yüzde otuz bir nokta elli sekiz oluyormuş arkadaşlar. Konsorsiyum lideri Deniz Yatırım, büyük bir ihtimal bütün bankalardan, aracı kurumlardan başvurunuzu yapabileceksiniz. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler de olacakmış. Ortak satışından elde edilecek gelir ile otuz iş günü fiyat istikrarı planlanmaktadır diyorlar kendileri. Tabi bunu Bien Yapı da söyledi. Bunu Kayseri Şeker de söyledi. Big Chef de söyledi. Green Türk de söyledi. Ne yazık ki arz fiyatının altına sarkan hisselerimiz oldu arkadaşlar. Halka arz edildikten sonra özellikle seçimlerden önce bu durum çokça yaşandı. Umarız tekrar olmaz. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler Durukan şekerleme için de uygulanacak arkadaşlar. Peki fon nerelerde kullanacak? Gelecek para nerede kullanacak? Halka arzdan kazanacakları para, gelecek şirkete girecek para işletme sermayesi ihtiyacı için yüzde kırk kırk beş oranında kullanılacakmış. Güzel. Üretim kapasitesinin arttırılması için ilave makine alımı, fabrika inşaatı, çatı güneş enerjisi yapımı için yüzde otuz beş kırk kullanılacakmış. Bu da güzel. Finansal borçların ödenmesi. İşte bu kötü. Bakın. Yani bir şirket halka arz oluyorsa halka arzdan gelecek paranın yüzde yirmi beş otuz kadarını borçların ödenmesi için kullanıyorsa bizce iyi bir durum değil arkadaşlar. Durukan şekerlemenin Nasıl işler yaptığını, ne kadar para kazandığını, bilançoları, bunlar halka arz onaylandıktan sonra sizlerle tekrar paylaşacağız ama tekrar videomuzu kapatmadan önce Forte'nin grafiğiyle Durukan şekerlemeyi de baş başa bırakmak istiyoruz. Forte hani bizim yeni bir Astor'umuz, yeni bir Europower'ımız, yeni bir Sasa'mız, Hektaş'ımız olacak durumda görünüyor. Umarız Durukan şekerleme de aynı düzeyde olur arkadaşlar. Aynı noktaya gelir. Biz de buradan sizlerle paylaşırız. Peki siz katılacak mısınız? Biz katılacağız. Evet. S P K onaylasın. Bakalım. Tarihi bir görelim. Ufak bir miktarda tabii ki biz de Durukan şekerlemenin halka arzına katılırız arkadaşlar. İyi günler.